Değerli izleyenlerim, selamların en güzeli üzerinize olsun. Sizleri bugün harika üç adet bir arsa tanıtım yapıyorum. Hem fiyatları uygun, hem burası cadde üzeri üç kat imarlı arkadaşlar. Güzel bir yerde hep birlikte arsamızı geçiyoruz. Değerli dostlarım, arsamız evet elli metre önümüz. Değerli dostlarım, bu ağaçların içi, burası cadde. on dört metre genişliğinde resmi olarak cadde, üç kat imarlı arkadaşlar. Arsalarımız yan yana. Değerli izleyenlerim, arsalarımızın içine geçiyoruz. Evet, burada altyapı var, internet var, telefon var, suyu var, seli var, elektriği var, yolu var, izi var. Harika bir arsa arkadaşlar. Arsalarımız. Evet değerli dostlarım, arsalarımızın içerisine girdik. Bu ağaçlar, bu ceviz ağaçların ön cephesi parke, taşı, döşeli cadde. Burada üç adet arsamız var arkadaşlar. Bunların ayrıntılarını videolarımızın alt açıklama kısımlarını yazıyorum değerli izleyenlerim. Arsalarımızın metrekaresini söyleyeyim. üç yüz yetmiş metrekare, üç yüz otuz beş metrekare, iki yüz seksen metrekare. Ayrıntılı fiyatlarını yazacağım. Değerli izleyenlerim, üç adetini alır iseniz iyi bir indirim yapacağız. Değerli izleyenlerim, tek tek alırsanız normal günümüzdeki indirimli fiyatları yazacağım. Değerli arkadaşlar, bu bölgenin, Ege'nin, Aydın'ın en ucuz arsaları kesinlikle ve kesinlikle firmamın ismi Marka Emlak Grup bizim firmadadır. Değerli arkadaşlar, Hatta ve hatta şunu söyleyeyim resmi olarak <coughs> bu arsalarımızın arka cephesindeki arsa bana ait arkadaşlar. Bak bunu emin olarak söylüyorum. Ben alan kişi komşu olacak. Benim arsamda, arsalarımda bunun arka cephesi yolumuzda karşı taraf. Ben arsalarımı satmıyorum. Bu şekilde derinlikte arkadaşlar. O arsa da bana ait. Bu arsaya alan kişiler benimle komşu olacak Allah'ın izniyle arkadaşlar. Bölgemizden <coughs> arkadaşlar sigara içiyorum. Biraz öksürük var. Siz bağışlayın. Bölgemizden kısaca bahsedeyim. Aydın Kuyucak ilçemiz. Bir mahalledeyiz. Ana yol üzerindeyiz. Nazilli'nin yan tarafı Aydın Ankara yol üzerindeyiz. Hızlı yüksek bir prim yapan yerdeyiz. Bu bölgede yüzlerce arsa sattım. Bölgenin prim fiyatları çok çok yüksek. Bütün videolarda söylemiş olduğum gibi üç yıl sonra burada arsa alamazsınız. Evet değerli izleyenlerim, drone görüntülerimizi mutlaka başında sonunda mutlaka mutlaka izleyiniz. Biz şehrimizi havadan, karadan, havadan daha net gösteriyoruz. Bakın şu sosyal tesislerin bulunduğumuz yer. Stadyuma iki yüz metre mesafedeyiz. Dediğimiz gibi burada bir insana ne ihtiyaç varsa fırından, simidinden tutalım, A V M'sinden, pazarından, ulaşımından, giyiminden, ayakkabısından, terzisinden her şeyi mevcut burası burada var arkadaşlar. Ulaşım kolaylığı çok çok fazla. Bir imarlı arsa alırken ulaşım kolaylığına kesinlikle dikkat edin. Burada demiryolu, otoban, E yirmi dört karayolu mevcut. En doğru adresteyiz. Böyle yerlerde prim yüksek yapar değerli izleyenlerim. Bugün dünyada en yüksek prim yapan imarlı arsalardır. Sizler de zengin olmak istiyorsanız imarlı arsa alın arkadaşlar. İmarlı arsa alanın sırtı asla yeri gelmez ve fakirlik de görmez. Çoluğunuzu çocuğunuzu hem miras bırakırsınız hem de ekonominize en güçlü olucu olan kişiler imarlı arsa alandır arkadaşlar. Yatırım da kriz zamanda yapılır. Ben dövizde bekleyeyim artacak. Altında bekleyeyim gelecek ayı artacak. Arkadaşlar ben arsanın artış fiyatlarına ben yetişemiyorum. Sizlerin yetişmeniz hiç mümkün değil. Acele edin, beni kapıra atın. Ben ayrıntılı bilgilerine videolarımızın alt açıklama kısımlarını yazıyorum.
Tekrar söyleyeyim. üç yüz yetmiş metrekare, üç yüz otuz beş metrekare, iki yüz seksen metrekare. Tek tek de veriyoruz. Toplu alırsanız güzel bir indirim yapacağız arkadaşlar. Yapmanız gereken videolarımızın alt açıklama kısmına tıklayınız. Daha fazla yazan yeri burada yazar. Burada arkadaşlar evet video uzun gelebilir. Yapmanız gereken videoların alt açıklama kısımlarına tıkladığınız zaman dünyadaki YouTube bu şekilde kullanıyor. Evet, beni izlediğiniz için çok çok teşekkürlerimi arz ediyorum. Oğlum Mehmet'le beraber Aydın'dan en derin sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Mutlaka kanalımıza abone olun. En büyük karı siz edeceksiniz değerli izleyenlerim. Mutlu kalın.